Kanuni Sultan Süleyman'la birisi şey getirdi. Devletler arası hediyeleşmeler. Şunlar bunlar. Hediyeleşmeler var. Devletler arası. İşte o uzak devletten de deve kervanı gelirken işte Kanuni Sultan Süleyman'a gayrimüslim bir devlet sahibi şey getirmiş. Gül fidanı göndermiş. Gül fidanı. Neyse Kanuni Sultan Süleyman dedi ki bahçıvanı çağırdı. Ya dedi yarın çıkar makar gelir. Tutar bundan hiçbir şey sormazlar. Ya bir gül fidanı gönderdik ne oldu falan diye sorar. Sen bunu aman iyi bak da iyi kontrol et bunu dedi. Gülümünü çıksın bunu dedi yani iyi bak. Olur padişahım dedi. Bahçıvan neyse emaneti aldı. Bahçenin güzel bir tarafını dikti. Gübreleme falan derken budama şu su bu su. Derken gül çıktı. Bahar ayı çıktı gül. Bugün koparırım, yarın koparırım. Bir gül fidan emanet ettiniz. Bir tane gül size getirdim. Kabul buyurursanız falan. Tabi bahçıvan derdi ne? Bahçıvan derdi? İndire Gandhi. Bir kese altın atar belki. Koca padişah yani atmaz olmaz. Ondan sonra bahçıvanı tabi bugün koparayım, yarın koparayım. Biraz daha tomurcu açılsın, daha güzel çıksın falan öyle koparayım diyeyim. Bir gün artık böyle bugün dedi keseyim dedi. Makasla götüreyim dedi. Karar aldı. Oraya doğru giderken bir daha baktı ki o kadar bahçede güllerin, çiçeklerin arasında serçe kuşu gelmiş. O gül fidanının gülün üzerine konmuş. Şöyle karşıma gel. Ondan sonra o gülün yapraklarını paramparça etti. Serçe. Adam deli oldu. Ulan dedi o kadar dedi <laughs> güllerin içinde adamı kesip götüreceğiz. Tam indi işte hediyemizi alacakken gül emaneti işte kendine sunacakken adam geldi serçe kuşu git oğlum sen ya. Paramparça etti. Bir canı sıkıldı bahçıvanın. O parçaladığı gülü bir tane çıkmış zaten. Gerileri daha ufak. Onu kesti. Padişahım bu işin kerameti dedi neyin nesi ya? Bu kadar güllerin çiçeklerin arasında sadece bu. Bunu parçaladı dedi. Ondan sonra dedi ki üzülme bahçıvan. Sen sana düşeni yaptın dedi. Bu dünya serçeye de kalmaz dedi. Üzülme dedi. Neyse. Arada bir zaman geçti. O bir tane o serçe kuşu. Tabi o mudur değil mi ama aklına o geldi işte. Serçe kuşu yılan yutuyor. Ondan sonra tam yutarken gitti durumu anlattı. Padişahım dedi verin elinizi öpeyim dedi. Ne oldu lan? Vallahi kerameti gördüm ben seni dedi. Ya anlat bakayım ne gördün? Ya dünya serçe kuşuna kalmaz dedin ya. Yılan yutarken gördüm onu dedi.
Üzülme bahçıvan, bu dünya yılana kalmaz dedi. Doğru söylüyor padişahım. Doğru söze ne denir? Yeter ki sen söyle. Aradan bir zaman geçti. Bahçıvan bahçeyi bellerken o siyah yılan geliyor, yavaş yavaş buna doğru geliyor. Uzakta biri bağırdı. Bahçıvan arkanda yılan geliyor dedi. Küreği kaldırıp yılanı çarptı. Baktı o siyah yılan. Serçe yutan. Ondan sonra yılanı aldı getirdi padişahım. Bu sefer dedi var ya iki elini öpesim geldi dedi ya. Ne oldu oğlum dedi. Ya dedi böyle bir keramet yok dedi ya. Bu dünya dedi yılana da kalmadı dedi. Siz dedi buyurmuşsunuz öyle. Yılan öldü şimdi ne olacak? Bahçıvan dedi bu dünya sana da kalmayacak haberin olsun dedi. <laughs> Ulan bir baktı serçeye kalmadı, yılana da kalmadı. Silsile devam ediyor. Bize de kalmayacak öyle mi? Deli oldu sinirinden. Aradan bir zaman geçti. Bahçıvan istem dışı İslam'a göre gayri ihtiyari şey olsa kısasa kısas yapılır. Hatayla birisi öldürülse kısasa artık oradaki mesele anlatıyor. Teferruatından çok olarak bakmadım bunlara. Bu kısasa kısas hükmü kendisine tatbik edildi. Ceza aldı ve idam sehpasına çıkarıldı. Son sözün dendi kendisine. Son sözüm beni dedi Kanuni Sultan Süleyman'a götürün dedi. Beni padişaha götürün dedi. Ya sen dedi ip boğazında. Adam yukarıdan bakıyor zaten sana. Son söz hakkın varsa bunu son sözümü ona söyleyeceğim dedi. Gönderdi, haber gönderdiler. Padişahım böyle senden görüşmek istiyor. Son sözü falan. Gelsin madem. Gitti. Padişahım dedi. Nereden bulduysan o dedi gül. Şimdi artık idama gidiyor ya. Meydan okumak serbest. Nereden bulduysan o baş belası gavurdan getirdim bir gül fidanını. Onu dedi bakalım edelim dedik. Sana dedik bir fidan getirelim, şey keselim. Bir çiçek getirelim dedik. Sen tuttun dedin. İşte serçe onu parçaladı. Serçeye kalmaz dedin. Kalsın kalmasın. Ne diyorsun öyle mübarek adam? Serçeye kalmadı dünya. Ondan sonra serçe yılan yuttu. Yılanı getirdik sana dedi. Tuttun dedi yılana da kalmaz dedin. Aradan bir zaman sonra biz yılanı öldürdük. Ondan sonra yılan bu dünya sana da kalmaz dedi. Şimdi bize de kalmıyor. Ama unutma ki bu dünya sana da kalmayacak. Arkamdan sen de geliyorsun. Bunu kafana sok dedi onu da. Ulan bir baktı padişah. Şimdi bahçıvan ölsen olur olmasın olur. Ama adam öyle lavuk laf söyledi ki silsile devam ediyor şimdi. Ölür mü ölürüz diye. Ya dedi tamam dedi. Söyleyin dedi aile fradına. Haklarını helal etsinler. Vazgeçsinler kısastan. Diyetini ben veririm onların dedi. Diyetini ben padişah verecek. Çünkü diyet vermesi lazım. Ya kısasa kısas olması lazım. Diyetini dedi ben aileni veririm. Yeter ki bu iş burada bitsin dedi. Ölüm devam etmesin. Ölecek. Korkuyor. Kimse ölmek istemiyor abi. Ama Efendimiz bize çok güzel uyarıda bulundu bakın. İ'mel li dünyake bi kadere mukamike. Dünyada kalacağın kadar dünyaya peşine koştur. Telefonlar, oyunlar, paralar, zıplamalar, bağırma, çağırma, kavga, gürültü, bu kadar telaşe, şaşa, deptebe. Hepsi bakıyorsun dünya. Hırs. Onun var bende niye yok? Benim olamaz mı? Bir ölse var ya kesin bana kalır. Bu hırs var. Bir ölsün kesin hepsi bana ait. Benim olur. Allah cümlemizi muhafaza etsin.